Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir takipçi hesabı inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videomda elli beş seviye hesapta neler yaptığımı anlatacağım sizlere ve hesap bundan sonra nasıl kasılması gerekiyor, hangi kahramanları kasması gerekiyor gibi rehber tarzında bir video olacak. Arkadaşlar hesaba girdim. Hesap daha başlangıç seviyesinde, yani çok kötü kalıntılar var hesabın içerisinde. Yani seviyesine göre iyi de bize göre kötü tabii ki, ama bu kötü kalıntılar ile bir clan boss takımı yapmamı istedi arkadaşımız bizden. Hesaba girdiğimde hesap oldukça güzeldi ve hesaba girdiğimde Sir Nicholas ve kafa parçalayan ölümsüz takım yapabileceğimiz kahramanlar vardı hesapta. Ve tabii ki bu takımı yaptım arkadaşlar. Zor oldu çünkü zor olmasındaki neden kalıntılar sıkıntılıydı. Hızı tutturmak ayrı bir mesele, oran isabet tutturmak ayrı bir mesele. Bildiğiniz gibi bu ka-, bu takım, ee, sersemletmeyi kafa parçalayana vuruyor ve kafa, kafa parçalayanın sersemletme yemesi için ka-, takımın belli bir miktarda kendisine can basması gerekiyordu. Bunun için can çalma setleri yoktu hesapta. Yani haliyle ba-, bayağı sıkıntılar yaşadım ama işin iyi yanı Sir Nicholas'ın A iki becerisini arkadaşımız kitaplamamış. Yani dört turdu. A üç becerisi de dört turdu ve bu dört turluk sayesinde sersemletme sorununu can basmasa dahi çözmeye çalıştım arkadaşlar. Tabii ki bu takımı biliyorsunuz, kanalımda videosu var. Sizlere bu takımı anlatmayacağım. İşte şöyle yapın böyle yapın demeyeceğim. Yapmak isteyen arkadaşlar kanalımızdan videosuna ulaşabilir. Bayağı bir videosu var. Çünkü eskiden kullanmış olduğum Clan Boss takımıydı bu benim, bildiğiniz gibi. O zamanlar çok paylaşmıştım. Bunun renk problemlerini, işte sersemletme problemlerini vesaire bayağı bir, e, paylaşmıştım o tak-, bu takımı. Ve, e, klanında kabus açıkmış. Aslında bu takım hem kabusta hem de ultra kabusta çalışabiliyor arkadaşlar. Ben zaten şöyle girdiğim, girdiğim zaman ikisinin de full oto olacak şekilde iki takımı da hazırladım. Evet arkadaşlar, elli beş seviye bir hesapta hem kabusa hem de ultra kabusa full oto olarak vuracak bu takım. Denedim. Ultra kabusta denemedim ama denememe de gerek yok. Ben yapmış olduğum her şeye güveniyorum. Çalışacağını biliyorum. Zaten bir problem yaşarsa hesaba tekrar girer. Düzeltirim arkadaşlar ama kabusta sorunsuz bir şekilde çalışıyor şu an. Ultra kabusu da hazırladım. Şu an klan ultra kabusu açmamış. Açtığında ise ultra kabusa girecek. Arkadaşlar benim burada bir tavsiyem var açıkçası. Bildiğiniz üzere bu takım renklerde çalışmıyor. Sadece mor renkte çalışıyor. Hani hesap sahibi kendisine güvenir, güveniyorsa eğer ultra kabus kesebilen bir klana gire, girerse ve Bu takım eksiklikleri tamamlandığında Ultra kabusa belki şu şekilde de atabilir, bilmiyorum, denemek lazım ama eksiklikler tamamlandığında yüzde yüz şekilde Ultra kabusa iki anahtar ile son sandığı alabilecek. elli beş seviyenin son sandık Ultra kabus alması demek bu hesabı bir anda uçurur gider arkadaşlar. Tabii ki kabus anahtar da kabusun da son sandığını alır bu klanda ama Ultra kabusun ödülleri bir tık daha fazla. Yani sarı taşı daha çok veriyor. Efsanevi kitabı, epik kitabı, mor taşı daha çok veriyor. Bu, bu yani bu tavsiyem. Tabii ki e, ultra kabus kesen klanlar bir iki saat içerisinde kabus, ultra kabusu renge dön-, döndürüyor. Yani onun için o bir iki saat içerisinde nakit olacak. Hemen hızlı bir şekilde saat bir olduğunda hemen oyuna girip iki anahtarını peş peşe kullanarak ultra kabusun son sandığını alacak yani. Ben bu takımı kullandığımda öyle yapıyordum. Klanımız çok seri bir şekilde kesiyordu. Daha doğrusu renklere döndürüyordu boss'u. Ben renklere girmeden hemen bir de vuruyordum. Bir buçukta iki anahtar da kullanıp, e, gerekli olan yetmiş bir milyon küsür, yetmiş küsür milyon hasarı vurmuş oluyordum. Yani böyle çok geçirdim. altı yedi ay bu şekilde geçirdim. Tabii ki, e, bazen iş oluyor, giremiyorsun, renklere kalıyor. O ayrı bir konuydu ama genel olarak tavsiyem budur. Tabii ki vakti var ise. Şimdi arkadaşlar hesaba takımı yaptık ve bir anahtar ile arkadaşımıza yetmiş iki milyon bir hasar, şey pardon bir anahtar ile arkadaşımıza otuz iki milyon bir hasar çıkarttık. Normalde bu takım kabusa bir K, ultra kabusa ise iki K atabilen bir takım arkadaşlar. Sadece şu, e, toprak büyücüsünün becerisini kitaplasın yeter. Bunu ilerleyen zamanlarda Kale'ın yerine de daha düzgün bir zehirci kor ise o çok rahat bir şekilde. Yani Kale dursa bile, sadece toprak büyücüsünü kitaplasa bile ultra kabusa iki K, kabusa ise bir K vuracak. Bu takımın iyi yanı vuruş hasarları demeç üzerinden değil, tamamen zehir ve H P yanı hasar yansıtma üzerinden. Yani haliyle buradaki kabusa vurmuş olduğumuz otuz iki milyon hasar ultra kabusta da otuz iki otuz beş milyon arası hasar çıkacaktır arkadaşlar. Evet, takımı bu şekilde. Hayırlı olsun. Yani elli beş seviye bir hesap. Daha yani ne istesin ki ultra kabusun son sandığını alabilecek. Şu anda bu, bu klanda kabusun son sandığını her şekilde alacak. Şimdi hesabına girdim. Baktım. Yani clan boss takımını yaptıktan sonra şöyle göz gezdirdim. Kahramanlarını doğru güzel kuşanmış. Yani elinde çok iyi kalıntılar yok. Hani, e, örnek veriyorum, yaşlanmaz gereksin isabeti yok. Sancak çünkü isabet değil. E, pardon, e, dört beş yıldızlı, dört yıldızlı bir sancak ve sekiz seviyede. beş yıldızlı, altı yıldızlı isabet sancağı ile bu isabetleri iki yüze yaklaştırır ise, hani en kötü ihtimalle isabet kalıntısı da yok hesapta. Can çalma kalıntısı, hız kalıntısı da yok güzel. Hani en kötü ihtimalle isabet kalıntısını da şu hız kalıntısı yerine kuşanır ise ve yenilenme seti kuşanmış olabilir ama şu hız biraz düşük kalacak. Hani ya isabet seti güzel hızlı olursa kurtarır ya da şu yenilenme setinden altlarda güzel hız veren şuna benzer kalıntı takarak bu hızı da yükseltebilir.
Yani bu şekilde ama yaşlanması için her şekilde isabete ihtiyacı var. Düzeltmek isterdim ama elinde güzel kalıntılar olmadığı için şu an için düzeltemeyeceğiz arkadaşlar. Buna isabet kasacak. Bu bir. Görevlerinden bahsediyorum. Yapması gereken şeylerden. Biz Sir Nicholas'ı Clan Boss için hazırladım. Sir Nicholas'ın şu kalıntılarını yükseltebilir. Yani bunlarda sıkıntı yok ama altta hız verme ihtimali olan bunlar yükseltilebilir. Bunu da atabilir. Evet, mesela bunu da isabet gerek yok. Bunu yükseltmesin. Bunu yükseltebilir. Bunu yükseltebilir. Yani altta hız verme olasılığı olan kalıntıları Clan Boss takımında yükseltmeyecek. O görmüş olduğumuz beş kahramanda. Örnek vermemiz gerekir ise şuna bakalım. Evet, bunda da bunlar yükseltilebilir arkadaşlar. Bakın bu direnci zaten kasmasın da bu şekilde sekiz seviyede bıraksın. Zaten dirençte herhangi bir hasar artışı almayacak. Yani bu sev-, bu şekilde altta hızı yok. Bunu on altıya attığında altta hız verme olasılığı olan kalıntıları kesinlikle işe yarasa da olsa, yani işe yarar, e, sancak veya işe yarar kalıntı da olsa on altıya atmayacak arkadaşlar. Ama şunları atabilir ve üsttekilerde de problem yokmuş, baktım. Evet, bu şekilde bunlara dikkat etsin. Sir Nicholas'ın kalıntılarını fulllesin. Yani en azından iki yüz kırk hızında bir Sir Nicholas'ı var ve H P'si falan da artacak tabii ki şu şeyleri yükselttiğinde. Oldukça da zindanlarda da işini görecektir. Ama her şeyden önce epik kitap düşürdükçe şunu bir kitaplasın arkadaşlar. Clan Boss'taki hasarını arttıracaktır. Yani yapmış olduğumuz takımın içerisine biz bunu koyduk. Ve şu becerisi bile kitaplansa bu kahraman için yeterlidir. Bunu kitaplasın ve üç tura düşürsün soğumasını. Hasar direkt kırk milyona çıkacak. Biraz önce görmüş olduğunuz otuz iki milyon hasar kırk milyon üstüne çıkacak arkadaşlar. Evet, kafa parçalayan Clan Boss'ta kullanacak. Ve şöyle baktığımız zaman yükseltilmesi gereken kalıntılar, bunu yükseltebilir, yükseltebilir, yükseltebilir. Şuraya, e, hızı bozmadan bir sancak takabilir, defans sancağı. Yani H P'sini de arttırmamaya çalışsın. Evet, kraliyet muhafızını kendisi kuşanmış. Baktım yani elindeki kalıntılar ile olabilecek güzel kritik oranı, fena olmayan bir kritik demek yani kasamaz da zaten. Ama kritik oranı oldukça ideal. Yani bu şekilde idare edecek ve ejderhada bol bol yirminci bölümde kalıntı düşürecek. Donmuş ölüm perisini Clan Boss'ta kuşandık, kullandık. Bunları yükseltebilir. Evet, bunları yükseltebilir arkadaşlar. Mesela bu kalıntıyı ben on beşte bırakmamdaki tek neden altta hız verme ihtimali var. Buna hız çıkar ise artık <laughs> yani takımı uğraştıracak arkadaşlar. Zor bela yakaladım. Yani elindeki kalıntılar yetmiyor. Hızı tutturmakta, yani yüz doksan bir hızını bozmamak gerekir şu an için. Ejderhada bol bol kalıntı düşürür. İsabeti yükseltmek için kalıntılarını değiştirebilir. Ona bir şey diyemem ama şu an için yükseltmesin. Çünkü altta hız verirse artık uğraş dur yani takım bozulur gider. Evet arkadaşlar, kritik demeç bunları yükseltebilir. Bunlardan yana sıkıntısı yok. Ve Kayle'ı, e, Clan Boss için kuşandım açıkçası. Yani burada da şimdi kritik oran, kritik demeç falan kasmadım. Yani Kayle'ı şu an için bu şekilde kullanacak. Yem kasıyorsa bilmiyorum ne olur. Hani yine fena değil de Ama mesela e, kritik oran eldiven takmıştım. Şunu yükseltebilir. Veya işte isabetini yükseltebilir. Bunu yükseltebilir. Bunu yükseltebilir. Bunu yükseltebilir. Evet, zaten bunlar yüksek. Yani şöyle yapacak. Clan Boss'a uygun bir kahraman çıkarttığında Kayle ile hala o dönemde yem kasıyorsa eğer, o zaman Kayle'ın e, takımdan çıkarıp yerine daha uygun Clan Boss kahramanı koyup Kayle'ın atağını arttırır. O zaman kritik oranını, kritik damage'ini arttırır ve vesaire vesaire. Ama şu an için dokunmayacak yani kahramanı, çünkü şeye kuşandık. Clan Boss'a. Bunu ben kuşandım kusurluyu. Botunu falan hız taktım. Arkadaşlar bunları yükselttiğinde bu hız oranları, isabet oranları vesaire yükselecektir. İsabet göğüslük taktım. Sancakta isabet takarsa güzel olur. Kayle'ın sersemletmesi örümcekte çok güzel fayda sağlayacaktır. Eldiven yüzdeli H P şeklinde. Altlarda hız falan yok ama yani kalıntımız anca bu kadar var. Bunlar güzeldi. Bunları kuşandım. Yani bu şekilde e, kusurluyu kuşandık. Örümcekte faydasını görecektir tabii ki. altmış altmış yıldızlarını morlaştırsın. İkinci bir kraliyet gördüm hesapta. Bence olabilir. İkincisi de iş görür. Ama e, şu an için bence bir kraliyet yeterli olacaktır. Bu zaten altmışa atılmış. Artık bunu bu şekilde kullanacak. Yani buna da kalıntı kendisi kuşansın. Şu an e, elinde güzel kalıntılar yok. Yine diğeri de olduğu gibi kritik oran, kritik damage kasmaya çalışsın. Hız kasmaya çalışsın. Belki buna isabet kasabilir. Hız azaltma dezavantajı alabilir. Diğerinde isabet olmaz, hasarından yararlanır gibi gibi yapabilir arkadaşlar. Ama Drakes'ini kuşandım. Her şeyden önce bunu toprak büyücüsünü kitaplarken Drakes'ini altmışa atsın. Çünkü Drakes zindanlarda fayda gör, faydasını görecektir. Örümcekte olsun, ejderhada olsun, ateşte olsun, buz golem tepesinde olsun. Bunu kuşandım ve hız botlarını falan yükselttiğinde isabetli bir şekilde Drakes yapsın. Bunun da sersemletme, hız azaltma dezavantajına ihtiyacı olacak çünkü zindanlarda. Yani isabet sancağı da takarak isabetin iki yüzlere falan getirir ise hız azaltma dezavantajı gerçekten de bosslar için çok önemli. İhtimal de olsa kitaplamasın zaten bunu. İhtimal de olsa e, tuttuğunda faydasını görür arkadaşlar. Ve şunu da kitaplamasın. Sir Nicholas'ın şu an A iki becerisini kitaplamayacak arkadaşlar. Çünkü Clan Boss'ta sersemletme dengesini bu beceri sağlıyor. Bu şekilde arkadaşlar ve diğer kahramanlar da zaten kasılmamış. Drakes'i kasacak. Diğer kahramanların eksiklerini tamamlayacak. Ve Drakes'ten sonra kasması gereken kahramanları söylememiz gerekir ise arkadaşlar Yüce Ölüm Şövalyesi'ni Drakes'ten sonra kassın, altmışa atsın derim. Rondo'ya hasarcı olarak ihtiyacı var çünkü bir hasarcıya. Kayle var tek hasar vuran. Hadi kusurlu şeyde Sir Nicholas ve Kraliyet de var ama Rondo'ya da kassın derim.
Hasar açısından daha faydalı olacaktır takımına. Ve bundan sonra hani Rondo'dan sonra da çelik kafa bir tık. Bir tık arkadaşlar. Ama acele etmesin. Daha o sırada güzel kahramanlar çıkarsa çelik kafadan önce e, kassın. Ve kesinlikle hiçbir epik kahramanını, Kardinal gibi, Dinasıl gibi ve ona benzer diğer epiklerin hiçbir <clears throat> yaşlıyı gibi bunların hiçbirini yem etmesin. Mahzende beklesin çünkü bunları saydığım kahramanlar bunlar özellikle gruplarında çok faydalı ve gruplar geldiğinde e, kullanacaktır arkadaşlar. Burada mesela Samuel varmış, yeni fark ettim. Bunu altmışa atsın, ileriye dönük bir yatırım ama en son. Yani kasacak bir şey bulmadığında bunu altmışa atsın, en azından Hydra Boss'ta ileride kullanacak. Şu cüce de güzel Melga. Bu da kasılabilir, altmışa atılabilir. Kıyamet Kulesi'nin birkaç boss'unda iş yapıyor ama bunu da sonlara doğru, yani acele etmesin. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Hesap güzel ve bol bol Ejderhanın yirminci bölümünü yapıyormuş. Ben baktım, yapmasaydı oraya uygun da takım zaten önerecektim. Yapıyormuş. Yaptığı takımla devam etsin. Ejderhanın yirminci bölümünde bol bol kalıntı düşürecek. Hız kalıntısı, isabet kalıntısı, can çalma kalıntısı. Alt istatistikleri güzel olan en azından beş yıldızlı epik, beş yıldızlı efsanevi ve tabii ki altı yıldızlı kalıntılar düşürdükçe de bu takımını güçlendirecek. Arkadaşlar videomuz bu kadar ve arkadaşımıza Clan Boss takımını yaptık. Bu şekilde de rehber tarzında bir video hazırladım. Hiçbir şekilde epik kitabını nadir kahramana, efsanevi kitabını epik kahramana falan vermeyecek. Yani hepsini epik kahramanına epik kitap, efsanevi kahramanına e, efsanevi kitap. Ancak efsanevilerden şu an için acil kitaplanması gereken bir kahraman yok. Tekrar söyleyelim. Bakalım Drake kitaplı mı? Yaşlanmaz Reis. Bu full kitap, full kitaptı. Zaten Sir Nicholas'a kitap basmasın bence. Şu an için yeterli. Hani ne, ne yapabilir? Kitap çok gelirse o zaman Sir Nicholas'ın o zaman takım yine aynı bu takımı kullanırsa Sir Nicholas'a şuraya kadar üç tane kitap verebilir ve dördüncü yani şunu kitap geldiğinde bırakacak kitabı. Çünkü o soğumayı açmamak gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Drakes de kitaplanabilir. Drakes'in bir tanesini kassın. Diğerini mahzene koysun. Grup muhafız ringine koysun. Bir tanesini altmışa atsın. Bunun da kitap çok gelirse eğer şu becerisini kitaplayabilir ve şu becerisi de kitaplanabilir arkadaşlar. Yani şu becerisi fullendiğinde şimdilik kitabı kessin. Bu şekilde Rondo'yu kitaplamasın ama Drakes'ten sonra eğer kitap yine bol gelirse Yüce Ölüm Şövalyesi'ni kesinlikle kitaplasın. Şu iki becerisi de fena değil yani bu seviye hesaplar için ciddi faydalar sağlar. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşımız elli beş seviye ve artık bir clan boss takımı var ve artık ultra kabusun ve kabusun son sandığını alabilecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.